Arkadaşlar merhaba, mercekler konusuyla karşınızdayım. Bu videomda mercekleri inceleyeceğiz. Görüntü nasıl oluşuyor, görüntü özellikleri nasıl, bunlardan bahsedeceğiz. Hadi hemen başlayalım hazırsak. Mercekler arkadaşlar bir yüzü düzlem, diğer yüzü küresel olan ya da arkadaşlar her iki yüzü de küresel olan saydam cisimlere biz mercek diyoruz. Özellikle altını çizdim, saydam cisim olacak arkadaşlar. Mercekleri ikiye ayırıyoruz. İnce kenarlı yakınsak mercek ya da kalın kenarlı ıraksak mercek olarak. İlk olarak ince kenarlı merceği inceleyelim. İnce kenarlı mercekler kenarları ortasına göre daha ince olan merceklere denir. Bu üç şekilde gösterimde ince kenarlı merceğe aittir arkadaşlar. İnce kenarlı mercekler gelen ışığı bir noktada toplar. Yani ışığı toplama özelliği gösterir. Bu açıdan arkadaşlar çukur aynaya benzer özelliktedir. Ve arkadaşlar ince kenarlı merceğe gelen paralel ışınlar hem merceğe gelirken hem de mercekten ayrılırken bir kırılma gerçekleşirler. Ve arkadaşlar burada ince kenarlı mercekte ışığın toplandığı yer odak noktasıdır. İnce kenarlı merceklerde oluşan cisimlerin görüntüsü düz ve büyüktür. Ve ince kenarlı mercekler görüntüleri büyütebildikleri için arkadaşlar büyüteç olarak kullanılabilmektedirler. Bu durumla alakalı şöyle bir ufak bir şeyden de bahsetmek istiyorum arkadaşlar. İnce kenarlı mercekler ışınları bir noktada topluyor dedik ve büyütüyor dedik. E, bu bir noktada toplanan ışınlar bir süre sonra arkadaşlar ısınmaya başlayacak. Ve aynı şekilde bazı camlar da ince kenarlı mercek özelliği gösterdiği için arkadaşlar ormanlara atıldığı zaman bu camlar ışıkları bir noktada toplayıp ısınmasını sağlar. Ve bu ısınmada arkadaşlar orman yangınlarına sebep olmaktadır. E, orman yangınlarını engellemek için kırılmış cam parçalarını ormanlık yerlere atmamaya bu konuda özen göstermeliyiz. Hatta bu konuda atan kişiler varsa uyarmalıyız arkadaşlar. Kısa bir not şeklinde bilgilendirdim. Tekrar geri devam ediyorum. Hipermetrop göz kusuru arkadaşlar ince kenarlı mercekle düzeltilir. İnce kenarlı merceğin kullanıldığı yerler arkadaşlar dürbünler, fotoğraf makineleri, kameralar ve büyüteçlerde biz ince kenarlı merceği kullanıyoruz. İnce kenarlı mercek bu kadar arkadaşlar. Geçelim kalın kenarlı mercekler, yani ıraksak mercekler. Iraksak mercekler ise kenarları ortasına göre daha kalın olan merceklerdir. Ee, ve kalın kenarlı merceğe gelen ışınlar bir noktadan çıkıyormuş gibi etrafa dağılır. Yani ışığı toplayan ince kenarlıydı, ışığı dağıtan kalın kenarlıydı. Yani tümsek ayna özelliğini gösterir. Ve arkadaşlar kalın kenarlı merceklerde kırılan ışık, ışığın geldiği taraftaki bir noktada kesişir. Ne demek istedim? Işın geldi, kırıldı ama uzantısı odak noktasından geçti. Işın geldi, kırıldı, uzantısı odak noktasında geldi ve kesişme gösterdi.
Cisimlerin görüntüsü kalın kenarlı merceklerde oluşan cisimlerin görüntüsü düz ve küçüktür. Miyop göz kusuru arkadaşlar kalın kenarlı mercekle düzeltilir ve kalın kenarlı mercekler mikroskoplarda, teleskoplarda, dürbünlerde ve fotoğraf makinalarında kullanılır. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar dürbün ve fotoğraf makinesi ince kenarlı mercekle de bahsettik. Yani dürbün ve fotoğraf makinesinde her iki mercekte, ince kenarlı mercekte, kalın kenarlı mercekte kullanılmaktadır. Bununla alakalı arkadaşlar ışığın kırılmasından bahsettik, aynalardan bahsettik ve mercekleri anlattım size. Ee, ışığın kırılması ve aynalar e, çok rahat yorumlayabileceğiniz, yine aynı şekilde aynalarla alakalı karşınıza çıkan soru tarzlarının bir benzeri de merceklerden karşınıza gelecektir. Işığı dağıtıyor mu, ışığı topluyor mu size onu soracak. Tekrar ediyorum, ışığı toplayan ince kenarlı ve ışığı dağıtan kalın kenarlı mercektir. E, lütfen gerekli yerleri not alın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi çalışmalar.